Evet, hepinize tekrardan merhaba gençler, beyler ve bayanlar. Raptor Gaming'in yepyeni bir bölümüne daha hoş geldiniz. DmC Devil May Cry Vergil's Downfall DLC'sini oynuyoruz sizinle birlikte bugün. Şunu belirtmek istiyorum, bunu da gururla söylüyorum. Türkiye'de ilk çeken biziz. Evet. Vergil's Downfall'ın DLC'nin 5. oyununun DLC'sini, ya 5. oyun değil de DmC Devil May Cry'in ek paketini çeken Türkiye'de tek insanım neredeyse. Neredeyse diyorum çünkü bir kanal gördüm. Galiba bir bölümlük bir oynanış yüklemiş ama ben onu seri yapacağım için çekti saymıyorum. Ama çekmiş. Onda bu katkıları yüzünden teşekkür ediyorum. Sayesinde teşekkür ediyorum. Ama biz tabii ki de nasıl Devil May Cry bitirdiysek serisinde Vergil's Downfall'da öyle bitireceğiz. En son biliyorsunuz Dante Vergil'a bıçağı sapladı. Vergil portal açıp kaçtı. Ondan sonrasını görmedik. Bu DLC'de ondan sonrasını Vergil'ın içinde yaşadığı olayları anlatacak arkadaşlar. Hemen sesi kontrol edip geliyorum. Seste bir sorun yeni başlamış video. Seste bir sorun yok. Şöyle hemen bir ayarlara bakmak istiyorum. Grafik ayarlarımız tamam. Bu arada 1600'e 9 kullanmamın nedeni ben birinci ekrandan oynuyorum. O kadar görünüyor ama bütün detaylar ultra'da. Merakınız kalmasın efendim. Müzik ses. Şöyle müziği hafif kısayım. Güzel. Hatta kısmasam da olur ya. Şöyle yapacağım. Telif yese de yer umurumda değil. Şöyle yapacağım. Yeni oyun diyorum. Avcı iblis olarak oynuyorum. Çünkü Vergil'ın olayını hiç bilmiyorum. Evet. Sadece Vergil'ı görelim. Genel oyunun kurallarını zaten biliyoruz. Haydi bakalım. Heyecanlandım şu anda. İnşallah alt hazır açmışımdır. Yoksa öyle bir salaklığa gelemem. Hah, açmışım. Açtım herhalde değil mi? Lütfen. Çizgi film tadında severiz. Sesini de biraz açalım.
What happened to us, Father?
Oo.
Dante betrayed me. There's nothing left for me here.
Aynen. Tam olarak oradan devam ediyor. Güzel. Aha.
Is this home?
Allah'ım çok heyecanlıyım. Aa, ne oluyor lan? Aha.
Vergil. Vergil.
Cat.
Mother?
Ha, anne. Oo, Limbo'dayız.
Oba, Virgil'ı kontrol ediyoruz da. Bir dakika, neresi biliyorum da bekle dur. Geliyorum. Evet, nedense bir ses fazlalığı olmuş. Bakalım. Shift. Oo, aynen, ışınlanma geldi. Güzel. Severiz baba. Baba severiz. Ha, çift uçma var zaten. Çift zıplama. Aa, tek zıplıyor lan. Ana. Neyse. Ama uçma var Allah'tan. Dövüşü bilerek sona saklıyorum. Dövüşü sona saklıyorum. Biraz şöyle salım. Merhaba embesiller. Aha.
My amulet. It's gone.
Oo, neden lan? Haydi bre pehlivan. Vallahi başladık. Hop. Oho. Oo, çok iyi. Aa. Süper. Oy, Virgil'in şu komboları daha fena bence. Ama biraz yavaş da oluyor, ne yalan söyleyeyim. Güzel. Dante'ye nazaran biraz yavaş daldığını söyleyebilirim Virgil'ın. Ama iyi. Çağrılmış kılıçlar. Ha, bu. Oy, kombolar inanılmaz ama. Oo, bak Dante'de bu yok. R Dur, R shift. Oo, R shift. Ha. Aga nesin sen? Oo. Bence gayet iyi bu arada. Güzel. Çok iyi. Kombolara alışacağız. Aa. Ana oyunda da görmüştük hatırlıyorsanız. Aynen, ilk oyunun sonu.
<laughs> Poor Virgil. Are you lost?
Dante senin belana sokarım. Abi bence Virgil haklıydı. Keşke Dante'yi dövsek şu an. Çok güzel olur bence. Aha, haç buldum. Nice. Bunu ilk de bulmam güzel oldu. Ha, bu olay. Oo, direkt ışınlıyor. Çok iyi. Çok iyi. Süper bence. Über bir şey. Bunlara direkt ışınlanırız o zaman.
Pek zor olmadı. Bana kaliteden bahsetmeyin. Burada bir şey var mı? Bu DLC'yi hakikaten sömürerek oynamak istiyorum. Şuralarda bir şeyler var mı? Yok. Gidelim o zaman. Ya achievement vardı be. Aha. Peki abi. Aha. Bu ne lan? Minik. Abi saygılar, bayağı minik misin öyle duydum. O. Ne kayboluyum. O. Tam dalıyor da. Güzel. Oh. O kaçmak falan çok eğlenceli ha. Ha, çekebiliyoruz. Güzel. O son anda. Bence Vergil daha havalı. Çok iyi. 10 numarasın be. Çok iyi. Çok iyi. Evet. İlk güzel bölüm ne kadar güzel. Yamato. Bu ne? Kılıç şaşırtması. Bu bayağı bilinmeyen var lan. Bu neymiş? Saplı kalır. Okey, bunu yapalım. Zihin gücüyle ateşlenen mistik kılıçlar. Babasına Sparta'dan ona geçen kılıcı. Vay be. Ana hikayede de vardı. Tam bayağı her şey açık. Bayağı her şey açık. Ya bu çok gereksiz bir şey. Açmasam da olur da. Bir şey alabiliyor muydum? Bir de ona bakayım. Yok, daha hiçbir şey alamıyoruz. Bu can sana yeter falan dediler herhalde.
Vergil, my son, you're dead.
What?
Ne?
You're trapped here, just like me. But you can escape. You still have a chance. The light. Find the light and get out of here.
Ha, orada. Tamam, çıkarız ha. Anne de.
The light?
Hemen geliyorum. Hemen geliyorum. Lan. Pislik. Oy oğlum çok eğlenceli ya Vergil'ın komboları.
Hadi görüşürüz. Böyle bir hava yapmana gerek yok da oyuncum canım. Şu ışınlanma çok iyi ya. Fazla iyi. Hop. Araf'tayız. Gerçek dünyaya dönebileceğiz mi acaba? Dönsek über bir şey olur çünkü oyun. Hop. Şöyle. Oğlum çok iyi. <laughs> Hop. Oo. Virgil'dan çok beğendim. Dante'cim çok üzgünüm canım. Canım benim. Gel gel. Gel gel sen de gel. Lan. Gel buraya. Hop gelin bakayım çocuklar. Hop. Bak açamadım. Gel buraya. Yalnız şeytan gücünü falan kullanamıyoruz şu anda. Biz de nefilimiz normalde ama. Hop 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 hop. Olmaz o iş. O. Anan. Yalnız bir dakika, ben şu müziği falan FX'i biraz kısayım. Çünkü şey oluyor. Ses dengesi biraz sapıttı. Allah belanı. Lan bir bitmediniz. Hop hop. <laughs> Gel bakayım buraya. Aferin. Hop. İyi güzel. Oo. Kaç. Ayrı yavru. Oh. Hadi Virgil. Oh muhteşem. Abi şu özellik süper ya. Nice. Aa evim. Ama olur mu bu? Gel la buraya. Oğlum çok iyi lan Virgil'ın komboları. Ama bitmiyorlar şerefsizler.
Çok iyi. Şimdi gelelim sana. Gel bakayım. Aferin yavru. Gel gel. Piç. 3 tane wasp mı bana engel alacak lan? Siz salak mısınız oğlum? O zorluyormuş ama. Hop. Güzel. Şöyle. Çok iyi. Ne bağırıyorsun lan? Oh, çok iyiydi be. Vergil fena güçlü ha. Vergil çok güçlü eleman. Ha.
Vergil, wait!
Aha Cat.
You're in danger.
Derken?
Hey, Vergil.
La gene mi Dante?
How does it feel, brother? To be again?
Çok iyi abi. Aa siktir ya. Ulan Dante. Gene dayağı yedik Dante'den, görüyor musun? Allah Allah. Şöyle hemen dakikaya bakayım video içerisindeyken. Çünkü bu güzelim güzide yapımı bölemeyeceğim. İyi güzel. 11, 12, 13, 14 dakikamız falan oldu. Diğer görevler diyelim. Biraz daha oynarız. Aha. Neredeyiz abi şimdi? Nereye geldik? Tanıyorsun abi. Aa ben.
Who are you?
Oo. Abi sakin.
Everyone you love has turned their back on you. How does it feel?
Aa kalp.
My heart. You can't change the past. But what would you do if you had another
Abi bilemeyeceğim.
Vergil. Cat, you're still alive.
Aa, ilk şeyden.
Useful.
Useful.
Cat saved my life.
Burada çok sinirlenmiştim Vergil'a.
Stay out of this!
Cat. Birinci bölüm Cat herhalde. Aa, bir yere gelmişim gene. Merhaba reisler. Hakikaten neredeyim?
Cat?
Cat?
No, Vergil, stay back!
Aha. Hayvan ola hayvan. Aa. Ana Cat. Hakikaten Cat.
Help me, please!
Dur geliyorum kızım. Hadi Vergil.
Cat! I'm coming!
Ananızın küfür etmeyeceğim. Gel lan. Melek modu. Ha, melek modu geldi, güzel. Oo. Ohuhu. Çok iyi. Oy, ne kullanırım şimdi ben bu modu var ya. Oy çok iyi. Bak şimdi bak. Üf. Oğlum işlerinden geçiyorum şaka maka. Şu ışınlanma müthiş bir şey ama. Gel la buraya. Piç. Oğlum. Virgil kontrolünün bu kadar güzel olacağını tahmin edemezdim. Oh çok iyi. Şuna bak, üçüyle birlikte dalıyorum ya. Şu hakikaten müthiş ya. Oh. Ah. Ah. 10 numara combat sistemi diyorum. Hala da diyorum. Virgin DLC'sinde daha eğlenceli abi combat. Cat dur geliyorum canım. Dur dur geliyorum. Sakin. Dayanmaya çalış sadece. Ulan Dante. Yapacağın işe sokayım. Güzel. Ya. Lan. Çok iyi. Güzel.
O son anda. Oh, wow, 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 wow. Wasp çıldırdı şu an, dur. Minik çıldırdı şu an. Gel gel. Gel kral gel. Ne oldu kral? Minik misin ne boksun anlamadım ki. Güzel güzel. Shift. Aha. Gene bir yere geldim ben. Nerelere geliyorum ana? Aha. Aa bir tane şey. Dur şundan hemen bulayım. Açayım. F. Şimdi yükseltmeler. Melek modu. Melek modunu yükseltirim. Yükselen yıldız neymiş? Bu ne oğlum? Hava kombosu. Oo, iyiymiş. Bu ne? Ulan Virgil'in bana hep kullandığı bir şey vardı. Onu nasıl yapacağız? Adalet kesiği. Ha bu. Bu. Basılı tut. Bu hemen bir denemek. Dur ama bir şeyler de alayım. Şundan alayım. Şundan alayım bir tane daha. Denemek istiyorum. Aynen çok iyi. Güzel. Şöyle. Ha bak melek modunda şey yanıyor. Mavi yanıyor kılıcım. Çok iyi. Çok iyi. Ay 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 ay. Neyse. Virgil'in de uçma gücü var. Dante ile birçok özelliklere benzer. Birkaç özelliği farklı derken. Aa merhaba reis. Şu yenisini bir kullanacağım. Dur abi. Dur kral. Oo çok iyiymiş. Aman vermedim ha. Ah al tut. Al bunu da tut. Çok iyi. O çok iyiymiş bu. <laughs> Oo. Ha, kendininkine daldı. Lan.
Oy tam geliyor daha. Hop. Oba. Dur dur güç topluyorum. Ah. Al. Al tut. Hop krallar merhaba. O çok eğlenceli Vergil'la oynamak. Av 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 av. Oh. Ama yeter. Ama yeter. Lan bir keti kurtaracaktık. Gel gel. Gel kral. Al tut. Al bir daha tut. Nice. Çok düşman var ya. Videoyu da yavaştan bitiririm ama. Dur geliyorum. Geliyorum geliyorum dur. Aa Cat. Dur kızım dur. Aha. Allah'ın ayısı. Oo. Reis sen ne yaptın ya? Gel gel. Gel kral gel. Ananın. Ya kaçamıyorum şundan. Heh. Gelin lan. Gel la buraya. Piç. 10 numarasın Vergil. Güzel. Aa, dur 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 Cat'cim bir dakika canım. İyi bir şey alamıyoruz zaten. <laughs> Neyse. Şöyle. Güzel. Oo, korktum lan. Oh. Ulan Dante yapacağın işe sokayım.
Ya siktir. Neyse bu dövüşü yapıp da bitiririz zaten bölümü. İlk bölüm olsun diye biraz böyle bu uzun tutmak istedim. Normalde bu kadar tutmam. Hop. Merhaba. Merhaba. <laughs> O çok güzel ya. Dur abi. Ay dur. Dur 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 dur. Dur dur dur. Güzel. Ah yapamadım. Şöyle. Hop şöyle. Hop şöyle. <laughs> Haha, çok iyi. Dante'den çok daha hızlı ve temiz dövüştüğünü söyleyebilirim bu arada. Oo, oğlum çok hızlı be Vergil. Abi bence oyunun ana modu bu olmalıymış. Güzel. Bir de hikaye güzel olursa 10 numara. Cat kaçırıldı şimdilik bakalım. Ananı siktim çocuk. Oğlum çok iyi. La gel la buraya. Ha. Hop. Dalga geçiyorum ya. Oh. Ah. İyi geçirdi şerefsiz. Ter döktüm ama hakikaten. Güzeldi. Aha. Lan. Aa siktir. Öldü mü lan? La öldüyse çok moralim bozulur. Aha. Koş lan.
Cat.
Are you okay?
I'm fine.
Ha, bir şey oldu Cat'e.
But you're dead. It's funny you had to die to understand humanity.
I rescued you from demons, remember? I gave you a home, a reason to live.
No, you used me and you betrayed me.
Oo.
Everything you hate me for, it had to be done.
Really? You deceived us, Vergil. Me and your brother. Dante. Now that's a real man.
Oo.
You're weak. Almost pitiful. You'll never be half the man he is.
Ayda. Aha. Abi yapma be. Cat'ti değil mi? Ay ay Vergil. Aha. Delilendi bizim oğlan. Bir şey oldu bizim oğlana. Aa siktir. Neyse. İlk bölüm böyle olsun. Arkadaş sen nasıl bir oyunsun ya Rabbi ya Resulallah. Güç mücadelesinden devam edeceğiz. Sonraki bölümde izlediğiniz için teşekkürler. Görüşürüz. Bay bay.